Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere bana sık sık sorulduğu ve bilgi istendiği tropik akvaryumlarda yaşayan ve yaşamsal döngüde hayati önem taşıyan bir canlıdan bahsedeceğim. Evet, bu videomuzun konusu elma salyangozu. Gene bu canlı ile ilgili olarak profesyonel bir bakış açısı ile bir video yapacağım. Benim gibi profesyonel bir emlak danışmanından gene bu salyangoz ile ilgili uzman bir video izleyin. Bir işi uzmana danışarak doğru yapmak çok önemlidir. Çünkü yanlış bir hareket ya zamanınızı ya paranızı ve de ne yazık ki balıklarınızın ve canlılarınızın hayatına mal olabilir. Bu videomda elma salyangozu ilgili bulabileceğiniz konular başlıca şöyle. Elma salyangozu nasıl bir canlıdır? Elma salyangozu bakımı nasıldır? Elma salyangozu ne yer? Elma salyangozu akvaryum bakımı nasıldır? Elma salyangozu akvaryumu nasıl olmalı? Elma salyangozu hangi balıklarla yaşar? Elma salyangozu dişi erkek ayrımı nasıldır? Elma salyangozu üretimi nasıldır? Gibi soruların cevaplarını bu videomda bulabilirsiniz. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız hemen şimdi olabilirsiniz. Bu videomda size genel olarak elma salyangozunun tipik yaşamsal döngüsünü anlatacağım. Çünkü onlarca çeşit elma salyangozu türü bulunduğu için sahip olduğumuz salyangoz türünü bilerek akvaryumumuza koymalıyız. Elma salyangozları tropikal bir akvaryumda iyi bir performans gösteren, çok yaygın ve bakımı kolay bir canlıdır. Çoğu balık türüyle birlikte yaşayabilirler ve çoğu elma salyangozu türü akvaryumu yosunlardan temiz tutmak için kullanılabilir. Eğer iyi bakılırlarsa da çok çabuk büyüyebilirler. Her ne kadar akvaryumlar için aranan bir canlı türü olsa da dediğim gibi tüm elma salyangoz türlerin akvaryumlar için iyi bir seçim değildir. Çünkü bazı türler bitkileri yerler ve bu yüzden genellikle istenmezler. Ayrıca bazı türler de küçük akvaryumlarda su kalitesiyle ilgili sorunlara neden olabilir. Çok yavaş hareket etmelerine rağmen iştahları da o derece büyüktür. Akvaryum koşullarında elma salyangozları su kalitesi söz konusu olduğunda yüksek taleplerde bulunmaz. Durgun suda, berrak suda, çürüyen organik atıklarla neredeyse oksijen içermeyen sularda bile yaşayabilirler. Genel olarak su kalitesi diğer balıklarla aynı olması yeterlidir ve su yumuşak olmalıdır. Çoğu salyangoz gibi elma salyangozları da kalsiyum yönünden zengin suyu tercih eder. Sudaki kalsiyum konsantrasyonu yeterince yüksek değilse güçlü bir kabuk oluşturamaz ve bu durum kabukların çok çabuk hasar görmesine sebep olur. Ancak her ne kadar iyi koşullar olsa bile bazı salyangozların kabukları özellikle kabuklarının daha eski kısımlarında delikler açılmış olabilir.
Bu eğer kabuğun sadece yüzey kısmındaysa doğal olarak oluşan bir süreçtir. Bu konuda fazla endişelenmemelisiniz. Elma salyangozları geceleri aktif olan canlılardır. Gündüzleri de akvaryumun gene nispeten karanlık bölgelerinde hareket ederler. Yiyeceğini, çiftleşeceği eşini ve yumurtalarını bırakacağı yerleri gece karanlık çöktüğünde aramak için dolaşır. Elma salyangozlarının beslenmesi inanılmaz derecede kolaydır ve neredeyse tüm balık yemlerini yerler. Bu salyangozları sağlıklı tutmak için marul, salatalık, küçük havuç parçaları, bezelye ve ıspanak, bahçeden yabani otlar, temiz ve ilaçlı olmadığından emin olun ve sıradan balık yemi ile düzenli bir şekilde besleyebilirsiniz. Sebze ve balık yeminin yanı sıra elma salyangozları varsa diğer her türlü yiyeceği de yerler. Elma salyangozları donmuş karideslerin ve diğer donmuş yiyecekleri ve hatta ölü balıkları ve böcekleri bile yerler. Bir elma salyangozunun menüsünde başka salyangozlar bile olabilir. Bu da onları akvaryum temizliği için iyi bir seçenek haline getirir. Ayrıca elma salyangozları taşların, akvaryum camlarının ve bunun gibi akvaryum içindeki diğer şeylerin üzerinde büyüyen mikroskobik bitki türlerini yerler. Ancak gene de akvaryumu tamamen yosunlardan temizlemelerini de beklemeyin. Bu canlıların her ne kadar sıcaklık tabi tutulsa da kışın daha az, yazın daha çok yedikleri bilinir. Bu yüzden beslerken mevsimsel dönemlere göre yemi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Elma salyangozlarının sularının temiz tutulması koşuluyla bakımı oldukça kolaydır. Ancak akvaryum koşullarının bozulmasına karşı da çok hassastırlar. Özellikle akvaryuma tuz atıyorsanız bu elma salyangozunuzu olumsuz etkileyecek. Kabukları sağlıklı kalması için kalsiyum desteğine ihtiyaç duyar demiştik. Bunu yapmanın en kolay ve en ucuz yolu bir küçük file içine kırık yumurta kabukları koyabilirsiniz ve bu kabuklar çözüldüklerinde kalsiyumu suya bırakacaktır. Başka bir yolu ise akvaryum ışıklarını söndürmeden hemen önce bir parça kabağı dilimleyip akvaryuma bırakın. Bu sayede salyangozlarınız yeterli miktarda kalsiyum ve vitamin ihtiyacını alacaktır. Suyunuz asidikse pH'ı doğal olarak yükseltmek ve salyangoz kabuğunun güçlü olması için mercan kırığı kumu da kullanabilirsiniz. Vahşi doğada yaşamlarının çoğunu suda geçirirler ve su yüzüne sadece kazara veya üreme dönemlerinde çıkarlar. Yine de zamanın çoğu su altında geçirmelerine rağmen nefes almak için biraz atmosferik oksijene de ihtiyaç duyarlar ve bunu elde etmek için su yüzeyine çıkarlar. Elma salyangozu hem atmosferik havadan hem de sudan oksijen alabilir. Bu yüzden bulundukları akvaryumlarda suyun üzerine çıkabilecekleri ve yumurta bırakabilecekleri yerler olmalıdır. Bu canlılar çok atık ürettikleri için küçük akvaryumlarda çok fazla olmaları sularını bozacaktır. Her bir salyangoz için en az 7,5 litre akvaryum büyüklüğüne öneririm. Ayrıca bir çift besleyecekseniz bu salyangozun çok hızlı ürediğini de göz önünde bulundurursak en az 40 litrelik bir akvaryum olması gerekir.
Akvaryum su sıcaklığı 24-27 derecelerde, su pH değerinin 6,5-7,5 aralığında, su sertliği de 110 ila 120-220 TDS arasında olmalıdır. Eğer çok iyi bakılırsa ve akvaryumda müsaitse bu salyangozun boyu 7,5 santime ve daha da büyük olabilir. Elma salyangozları tamamen sakin canlılardır. Asla bir akvaryumdaki balıklara veya omurgasız diğer türlerle uğraşmazlar. Ancak elma salyangozu bir çöpçü olduğu için özellikle de koku alma duyuları çok gelişmiş olduğundan çürüyen ya da ölmüş balıkları çok kısa sürede bulup yemeye başlayacaktır. Bu bazen balık sahipleri tarafından yanlış anlaşılmalara sebebiyet verebilir. Hiçbir elma salyangozu sağlıklı ve aktif bir balığı kovalayabilecek, yakalayabilecek veya öldürebilecek yeteneğe ve kabiliyete sahip değildir. Ancak balıklar salyangozları rahat bırakmazlar. Örneğin Japon balığı, tetrazon, makrakanta, kuhli ve büyük ciklet balıkları salyangozlar ile beraber yaşamaz. Bunun yanında bazı balıklar büyük salyangozları yiyemez ancak vatoz gibi balıklar yumurtalarını yer. Ayrıca büyük karides ve kerevit gibi türler de salyangozları yiyecektir. Lepistes balığı, raspora balıkları, çöpçü balığı, küçük cins karidesler, agresif olmayan beta balığı ve diğer büyük olmayan sakin balıkların hepsi ile rahatlıkla geçinir. Dişi ve erkek salyangozların kabukları arasında farklılıklar vardır. Erkeğin kabuk açıklıkları üreme sırasında üreme organının uzantısına uyum sağlaması için daha yuvarlaktır. Salyangoz kabukları çıktığında salyangoz vücudunun sağ tarafında solungaçlarının yanında gözle görülür bir üreme organı kılıfı göreceksiniz. Dişi elma salyangozunda bu yoktur. Elma salyangozlarını başarılı bir şekilde yetiştirmek için dikkate alınması gereken birkaç şey vardır. Öncelikle elma salyangozlarının ayrı ayrı cinsiyetleri olduğundan bir erkek ve bir dişi salyangoz gereklidir. Elma salyangozları iyi beslendiklerinde ve sıcaklık 22-28 derecelere geldiğinde çoğalırlar. Yumurtalarını suyun üstünde bıraktıkları için akvaryumda en az 15 santim boşluk sağlanmalıdır. Dişi elma salyangozları aylarca üremek için erkek menisi saklayabilir. Bu nedenle tek bir dişi salyangoz bile üreyebilir. Erkek salyangoz bulunmayan dişi elma salyangozları bazen kendi kendine yumurta da üretebilir. Ama bu yumurtalardan yavru çıkmaz. Eğer doğru koşullar sağlanırsa bir elma salyangozu birkaç hafta boyunca her 4-7 gün içinde bir yumurtlayabilir. Ortalama 25 derece sıcaklıktaki akvaryumda yavrular 3 hafta sonra çıkmaya başlar. Burada dikkat etmeniz gereken şey yumurtaların her zaman nemli kalmasını sağlamaktır. Yoksa yumurtalar kurur. Yavrular yumurtadan çıktıktan sonra birçoğu ölebilir ama diğerleri tıpkı anne ve babaları gibi yem yememeye başlayacaklardır. Bunun için özel bir yem vermenize gerek yoktur.
Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videolarımı izlemek ve beni takip etmek istiyorsanız hemen şimdi kanalıma abone olabilirsiniz. Yeni çıkan videolarımdan da haberdar olmak için bildirimlerinizi açın. Bana destek olmak için videolarımı beğenin. Bana sormak istediğiniz bir konu varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Ayrıca aşağıdaki açıklamalar kısmında bulunan linkleri kullanarak bana ulaşabilirsiniz. Gene bana Messenger'dan da yazabilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Şimdilik bay bay.